Hüseyin Çelik'in bomba iddiası günün öne çıkan bir diğer başlığıydı. Çelik, Konya'da 17 yıl önce başından geçen bir olayı anlattı. O dönem 100. Yıl Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan Çelik odasına bomba konulduğunu söyledi. Bakın o bombayı Çelik'in odasına kim koydurmuş?
1995'te benim üniversitedeki odama bomba kondu. Kısa bir süreyle yiyecek ekmeğimiz vardı, bir şey olmadı.
Odama bomba konuldu. İddianın sahibi AK Parti sözcüsü Hüseyin Çelik. Çelik eski öğretim üyesi. Memleketi Van'da 100. Yıl Üniversitesi'nde 17 yıl önce başından geçen olayı anlattı.
Devlet gücünü kullanarak illegal faaliyet yapan terör mekanizmaları ki bugün Ergenekon olarak karşımızdadır. Maalesef kimin eli kimin cebinde belli değildi. Arkadaşlar 1995'te benim üniversitedeki odama bomba kondu.
Asıl bombayı ise sona saklamıştı Çelik. İddiasına göre bombayı koyduran kişi dönemin Van valisi Mahmut Yılbaş.
Dönemin emniyet müdürü geldi bana dedi ki, ilk defa burada söylüyorum. Vallahi dedi ki, sayın hocam dedi, ben ne diyeceğimi şaşırmış vaziyetteyim. Sizin odanıza bombayı vali koydurdu dedi.
Mahmut Yılbaş efsane vali olarak tanınıyor. O dönem Mehmet Ağar ve Korkut Eken gibi isimlere yakın çalıştığı öne sürülüyor. Yılbaş valilikten sonra siyasete soyundu. DYP ve DTP'de milletvekilliği yaptı. Şimdi herkes Çelik'in iddiaları ile ilgili söyleyeceklerini merak ediyor.